Arkadaşlar, bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz. Niye ben her gün Egg Wars sizlerle diyorum çünkü bilmiyorum, öyle alışmışım. Yanımda her zamanki gibi bu var. Bu.
Aynen ben.
Lan 10 tane şey versene. Demir. Tışık. Taşaka.
Ha, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Diyeceğimi unuttum.
Havalar nasıl ya orada?
İyi vallahi güneşli.
Vallahi bizde fırtına var. Bizde de güneşli de fırtına var bildiğin.
Allah'ım.
Bildiğin çatı uçacak bizim.
O değil de kart.
<laughs> Vallahi.
Ben şey 30 tane oyun dondu galiba. Ha tamam. Ben direkt ortaya gidiyorum. Bayağı şey adamlar ortadalar.
Abi dur, ben bir kazma alayım. Yaptığın yolu kırarım.
Ben gidiyorum ortaya.
Sen ortaya git, ben kazma alayım. O orası orta mı lan?
Ben de bilmiyorum da herkes oraya yol çekince.
<laughs> Herkes <laughs> en güzel ada.
<laughs>
Kazma. Ay yanlış.
Ha bak burada bir de altını da alman gerekiyor.
Hemen altında al bir 3 2 tane bir tane.
Bu map'i artık sevmeye başladım ha.
Abi benim en sevdiğim hangisiydi? Bilmiyorum.
Benim eskiden en sevdiğim Oriental map'iydi.
Oriental Bowling.
Aa bir tane diamond'ım var şu anda.
Hadi ben yolu kırmaya hazırım. Arkadaşlar ya, üf, bilgisayar çok iyi ama yeni aldım. Şu şeyleri ayarlayamıyorum. Ben.
Al sen misin lan? <laughs> Ödüm patladı. Aa tamam ben gidiyorum.
Diamond mı?
Ben gidiyorum.
Hadi.
Altın da aldım.
Dur sana altın da vereyim.
Bende altın var.
Olsun, al şunu. Al.
Şimdi sen tamam. Bizim adaya yol çeken yok şimdi.
Bizim taktiğimiz ortadan diamond alıyoruz. Sonra yolu kırıyoruz.
Bir de altın. O değil de bir dakika şuraya şey blok koyayım da.
Sonra yolu kırıyoruz.
Tamam diamond.
Lan öyle bir yol yapmışsın ki.
<laughs> Sağ ol.
Köylü yol yapsa senden güzel yapar.
Sağ ol.
Vallahi.
Şimdi altın iki seviye oldu.
Ben Diamond'ı
Sen diamond yükselt. Ben şeyi koruyorum. Yumurtayı.
adı içi Diamond yukarıda değil mi?
Set.
Diamond yaptın mı sen?
Evet, evet. Evet.
Abi bizim şeyi Ege korumamız lazım ya.
Aynen. Şimdi ben koruyacağım, onun için şeyi bekliyorum.
Aldım.
Biz kendime set met dizeceğim.
Ben demir set için kaç tane lazım?
Aa, ilk başta şeyleri yükselt. Ondan sonra yaparsın setleri.
Kaç tane diamond gerekiyor onu söyle. He 5 5.
20. Her ya 20 toplam 20 yani.
Aynen.
Demir set için.
40 12'de şey desek bir sürü.
Abi şu köylünün ismi var ya, shop bir şey.
Hı hı.
Egg var shop.
Onu adam sanıyorsun. Ne?
Aynen aynen. Hep korkuyorum. Allah fırtına.
Ben kendime set yaptım. Bize mi geliyorlar yoksa?
Bak sen.
Bakıyorum gelmiyorlar. Tamam iyi.
Abi şu köylüyü dövebilsem keşke. Bundan sonra hepsi çekek ya. Ya da boş ver.
Vallahi ben eksite gelemem.
Kamil Grey'dik değil mi?
Grey. Hay evet.
Beyan Black sandım kendimi.
Şimdi ben bayağı bir X tek blok yaptım. Hemen ben şu şeyi biraz... Bak 3 her tarafını obsidianle kapadıktan sonra saldırıya geçelim.
E bir zahmet. Anam. Abi korkuyorum ya.
Ben buraya <laughs> Egg'in büyüğünü çizdim.
Bakayım. Merak. Oh hul hul hul. Çok güzel olmuş lan o.
Ablamı.
Ay. Abla mı dedim ben? Tövbe. Abi herkesin teker teker şimşek düşüyor.
Şimşek düşüyor. Ben şey.
Bım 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 bım. Ah lan.
Selim ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Oturuyorum. Video çekiyorum.
Oha ben de.
Yemin et.
Hatta ben şu anda benim bir tane arkadaşımla video çekiyorum.
Aynen.
Oha. Ne büyük rastlantı.
Değil mi?
<laughs>
Ben kendime set yapacağım. Her daim.
Oh, ben yaptım da. Ya şuraya birazcık şey yaparsam. Ya blokları koyuyorum geri gidiyor.
Lag işte ya. Hem bizden lag var.
Yok bende şu anda lag yok da.
Hem serverde lag oluyor.
Ha, bu arada bu serverin IP'sini bilmeyenlere veririz.
Ana iki tane kask yaptım.
Altta açıklamada. Açıklamada veririz. Ben şimdi sen Diamond'la altını yükselt hemen. Ben de altınla obsidian yapayım.
Niye ilk Diamond'ı yükselsem olmaz mı?
Ya yükselt de altın da önemli. Ya saldırıya çabuk geçmek istiyorsan altın mı?
Demir set var. Yemek getirsene bana ya.
Benim demeğim yok ki. Ben şu anda şey yapıyorum.
Arkadaşlar da sıkılıyordur Allah bilir şimdi.
<laughs>
Yemah.
Ha, bu arada önceki videoyu izlemediyseniz aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz.
Önceki video derken hangi video? Önceki egg var.
Herobrine.
Ha, Herobrine ya. Kafa gidiyor benim.
Aa.
Yaşlandık artık dermişim.
Uf, ben korkuyorum hala şimdi adamlar bize gelecek diye de. Al. <laughs>
Öldü. Öldü. Ah, nasıl öldün? Ay, 20.
Kaç diamond'ın var? Ver.
20 tane mi yükseltiyor? Dur 25 olsun.
Ya üf, sen yükselt. Sen yükselt onu.
Tövbe bismillah. Hı, alma. Ver.
Hadi hadi yükselt hemen.
Bir tane daha lazım.
Ama ben kendime set yapayım lan. Ya şuradaki blue.
Ah laga bak. Oha. Laga bak. Ha.
Aynen şimdi bir lag girdi de geri zaten. Yükselttin mi? Yine dur, altınları yükselteceğiz.
Yükseldi.
35 tane diamond gerek.
Oha. Çüş.
Aynen 35 tane. Sen 35 beklersin. Hatta sen bekleme ama videoyu sen çekiyorsun. Ben beklerim.
Niye?
Sıkılırlar şimdi, dur.
Evet tamam. Ben keşiflik yapayım. Sen Diamond'ı bekle.
Ben şurada birazcık şey yapıyorum.
Ha, ben bir...
Diamond'ları at. Diamond'ları at bana.
Orada hepsi. Dur bir tane var bende.
No, no.
Amen.
Neredeler? Oo. 20 tane var mı?
Ben gizlice yan odaya gideyim mi Acenix?
Sen yavaştan altınları alsana. Bir tane kaç tane o sen yapabiliyorsun?
Abi şu an gidiyorum ben.
Hayır hayır, altınları al.
Tamam ya, ne kadar abi.
Altınları al. Hemen dört tarafını kapladıktan sonra gidelim.
Ama
Yoksa çabuk kırılır.
bir obsidyen için kaç tane? 10 tane.
Sende kaç tane var?
8.
Tamam bekle şu an. Bende de şu anda 35 diamond oldu.
O kadar da bekleyelim.
Yükselteceğim şimdi.
Devam ediyoruz. Baskın yedik.
Aynen. <laughs> Baskın, o değil de her videoda baskın yiyoruz.
Ben yedim. <laughs> Herobrine'de 10 kere yedik. Kaan'dan. Kaan'ın sesi biraz cılırtılı gelmiş olabilir. Kulaklık takmayı unuttum.
O değil de ben obsidian yaptım. O değil de altın yeri neden bu kadar karanlık ya?
Bence senin şeyin karanlıktır. Brightness.
Abi bir bakayım. Yo, yo parlak. Gelsene. Gel bak altınların olduğu yere. Ben de karanlık.
Aa aşağı düştüm. Lag. Aa. Abi bu ne lagdır ya? Siz de gördünüz. Arkadaşlar.
Tamam.
Kaç diamond oldu?
Ha?
Diamond. Abi set yapıp dalak ya.
Ben diamond. Adamlar bize geliyor. Bize gelmişler.
Nerede?
Hayırdır? Dur dur. Ben obje kapıyorum. Sen yol çekmişsin ya.
Nerede? Hı?
Geldiler.
Aa şerefsizler. Dur ben elmas kılıç yapıyorum.
Bir şey olmaz. Benim var.
Ben elmas kılıç yapıyorum.
Gel lan. Ya bana şey gerek.
Gel lan.
Abi help help. Düşürdüm, ikisini de düşürdüm.
Hı.
Demir setliği düşürdüm.
Helal helal helal.
Gel.
Geldim. Gel onların. Kan sen git kazma falan yap.
Altına blok koy. Bloğum yok.
Ya.
Çabuk. Çabuk gel. Lan senin adam geldi.
Abi tamam. Lan sen kimsin lan?
Evet.
Gel lan buraya. Kan blok al, ben bunları tutuyorum.
Dur.
Blok. <laughs> Adamın düşüşünü gördün mü? Adam atla anam.
Sen bekle. Düştün mü?
Evet.
Kıramazlarla ki eliyle. Bizimki kapalı.
Kremazlar ki ele ele. Hemen şey set olup gitmemiz lazım.
Ben setim zaten. Dur. Ben onlarınkini kırdım.
Demir set misin?
Kırdım.
Allah'ım ya.
Hayır. Set olmamıza gerek yok ki.
Niye? <laughs>
Lan! <laughs> Ya öldüm.
İyi ben kıracağım.
Öldüm.
Tamam bana set yap please. Fuck the police.
Aa, oldu. Dur. Ben daha kendime yapmadım. Ya eşek ya.
Tamam sen git bak, ben ikimize de yapıyorum. Abi bu ne ya? Hepsi benim suçum.
Ben bir tane aynen ben bir tane kazma alıp gidiyorum.
Abi lag. Abi ne lag'dır? Köylü.
Vallahi sende var şu anda, bende yok.
Aa sesin gidiyor. Welcome to
<laughs> Adamı düşürdüm.
Hull.
Abi seni havada öldürürüm lan. Adamı havada öldürüyorum. Ah, öldürdüm.
Helal.
Ama ben de düştüm.
Yumurtalarında koruma falan var mı?
Bakamadım ki. Gidemedim.
Ya ne oluyor la? Fırtına ke fırtına.
Sonra sizin orada gerçekten var
İçeride kalkıyor. Valla kapılar birbirine çarpıyor.
mı? Aha. Bizim orası güneşli.
Çek çek dünyanın kahrını da.
Hiç bulut yok.
<laughs> Abi ben adalarındanım şu an. Kalma lazım.
Adalarından. Bende var da.
Kalma lazım tamam.
Bende var. Blok yok. Ama dur.
Sen beni görüyor musun?
Hayır dur. Bekle geliyorum.
Ben yukarı çıktım.
Tamam sen orada biraz bekle dur.
Kalma lazım. Obsidyenlemişler falan.
Yemin et. Obsidyen var mı? Geliyor. Mal.
Ama şey var.
O bir sen var mı?
Obsidian de var da. Şey de var.
Her yer.
Polishit var ya. Bir kitle gelen.
Ha, ilk başta.
<laughs> Beni görüyor musun?
Ha. Dur ben kırarım ki.
Yukarıda.
GG.
Döv onları.
Kaç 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 dur.
Çek çek dünyanın kahrını da. Öldüler mi?
Ya lan sen de gel. Sen de gel, birini kestim.
Bul.
Kestim.
Helal.
GG. İki takım kaldı.
Abi orange kaldı. Orange'lar kesin.
İki takım kaldı. Dur demir set yapıp bitirelim.
Onlar bizden üstündür.
O değil de ilk videodan oyun kazanacağız inşallah.
İnşallah amin.
<laughs> İkidir böyle oluyor.
Acaba video kaç dakika oldu?
Orange'lar neresi?
Bilmiyorum. Ha. Ha, 4 dakika olmuş daha. 4 dakika değil aslında. İki el mi alsak? Kaan gel, demir set hazır.
Bana mı? Ya bu şimdi mi söylenir?
Gel hadi hadi.
Tam sen yap bana.
Hayır ben yukarıdayım.
Ha, yaptın mı bana? Tamam dur.
Yapmadım yapmadım.
Ah, bir dakika ya. Neredesin? Bizim adada mısın?
Diamond'dayım. Diamond'un olduğu yerdeyim.
Bizim şeydeki misin?
Evet, nerede olacağım başka?
Ne bileyim şu adamlardasındır.
Bak şurada 20 tane elmas var. Bak şurada.
Tamam. 12 tane daha varsa atsana.
Niye?
Şey yapacağım.
Ben de kendime yapayım. Evet. Sonra kalırsa. Reklam yapmış. Hadi iki tane daha hadi.
Sen hemen geç şey setini yap, ben diamond toplayacağım.
24 tane topla.
Tamam sen git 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 git. Neden? Ha tamam.
Kılıçlar için.
Sen bak etrafa. Sonra da abi biz şeyi unuttuk. Obsidyenlemeyi.
Ya tam ben yaparım onu.
Ben diamond'da değilim. Ben yapıyorum şu anda, yapıyorum ben. Sen altın şeyde beklersin.
Tamam.
Da Diamond'da. Ben hemen altınları şey yapıyorum.
Ya bunu da nasıl becermişler eşyaların gitmemesini?
Ya Egg Wars'ta en sevmediğim şey ölünce itemların gidiyor. Yani şey adamlara gitmiyor.
Keşke Game Rule Game aynen keşke, ha anladım.
Hayır o değil. Öldüğünde itemların kim öldürdüyse ona gelsin.
Keşke adamlara gitse.
Aynen aynen. Öyle olsa çok iyi olur. Ama o zaman şöyle bir mallık da olabilirdi.
<laughs> Adam
Adam aşağı düşüyor ama itemları bize geliyor.
şey ya adam bir adamı öldürdüğünde direkt normal Minecraft'taki gibi şey olsun.
Biraz saçma olabilirdi.
Yere dökülsün.
Ya.
Hadi iki tane daha, sonra demir set artı elmas kılıçlar. Hop, elmas kılıçlarımız da hazır.
Tamam. Bir de pickaxe aldım diamond. Tamam. Ben şu egg'i birazcık daha korudum. Bak bir de altınlar çok hızlı geliyor ya. Chest de koyabiliriz.
Aynen, chest yavaş kırdırtıyor.
Aa abi aklıma bir şey geldi.
Al Kaan, al kılıcın.
At adamsın. Benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Dur ben altından chest yapayım. Altından chest yapayım.
Bak benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Şey gerekiyor mu? Obsidian.
Aa, şu anlık biraz bir tane, bir tane. Bir tane gerekiyor.
Tamam, bir tane yapayım ben. Adamlar geliyor mu? Bir ona kontrol etsene.
Hayır gelmiyor, gelmiyor.
3 tane chest yaptım.
İyi. Bir tane de obsidian yaptın inşallah.
Evet.
İyi.
Nereye koyacağım bunu?
Tam üstten al şura obsidian'i. Hah.
Chestleri nereye koyacaksın? Al. Ben çok bilmiyorum.
Ver ben koyarım. Bak. Ne diyecektim? Şimdi.
Özür dilerim. Adam mı? Orange'lar ha şurada.
Aa abi biz hatta bunları boşuna yaptık.
Pinky.
Dur. Dur dur biz bunları boşuna yaptık. Dur şöyle bari koyak da adamlar içinde bir şey olduğunu sansın.
Niye? Niye ki?
Ya yanlış yaptık dur. Adamlar kırarlar ki aralarından.
Ha.
Direkt obsidian yapacağız.
Biraz daha obsidian.
Sen birazcık daha Diamond'da beklesene.
Tam niye?
Kazma.
Ha, kazma için. Kaç tane gerekiyor en iyisi?
En iyisi 10 tane.
Az mı hiç? Aynen. 3 tane bende gold var.
Ben de 40 ay 50.
Şey de yapmamız lazım, altın elma.
Aynen aynen.
Abi orange'lar, özür dilerim ama kıçlarını kaldırıp gelmiyorlar.
Ben bir sürü el... Ha?
Kıçlarını kaldırıp gelmiyorlar.
Aynen ha.
Ben olsam hücum etmiştim. Yani bize gelseler hemen.
25 tane Golden Apple.
Oha. Şey bak, ben
Dur sana Golden Apple atıyorum. Neredesin?
onların dur geliyorum ben aşağı. Geldim.
Attım.
Al al onları al. Al Kaan kazma. Neredesin?
Yukarıdayım. Al senin de şeylerin.
Değiş tokuş. Oh elma. En iyisi için kaç tane istiyor?
Ne?
Apple. Gold.
En iyi Golden Apple içi 50 elmas.
Oh.
Ama ölümsüz oluyorsun.
Bir tane yapsak yeter.
Ölümsüz oluyorsun ama.
Abi bu orange'ları, ben orange'ların yerinde olsam, şu biz daha demir set olmadan önce var ya.
Aslında biz dur gideceğiz ha şimdi dur.
Şu adalarını ben görüyorum şurada.
Ben göremiyorum. Sen yol var mı onların?
Yok.
Yok mu?
Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım?
Diamond'da niye duruyorsun sen?
Aa, 32 diamond olmuş. Dur ben bir tane Go Apple yapıyorum.
Gapple.
Apple. Golden Apple. Ben de 30.
Aa, düzeldi lan.
Aa, tamam. Ben bir tane yaptım. Gold en iyisinden.
Bir tane daha yapmamız lazım ki ölümsüz. Ben de yemek yapayım ya.
Aa, yaptım. Selim bak.
Oh.
Ençli.
Oh.
Altın elma mor yazıyla çok güzel ya.
Ama artık yeni güncelleştirmede şey altın avuç altın elmadan daha güçlü oluyormuş.
Ha gel aynen. Ya 1.9 bence çok saçma ya. Çok kötü olmuş.
Gelmese de olurdu. Ama şu kanatlar güzel olmuş.
Ya aynen de onu bulmamız çok zor. Nether'da mı ne bulunuyor galiba.
Bir de şeylerde adını unuttum.
Ya da End'de. End'de bulunuyor galiba.
Bir de şeyde.
Aynen sadece End'de bulunuyor.
Ha.
Evet. Senin kaç diamond'ın var?
Sıfır. Senin?
Selim bak. Şu anda 23 sana şey yapacağım. Ve bayağı ihtiyacım var. Ve Selim Allah rızası için çok salak saçma sesler çıkarma.
Tım abi. Tım.
Bak bu Golden Apple'ı doğru düzgün yerde ye.
Aynen tam ölecekken.
Ha, ya ben bir kere aşağı düşmüştüm. Bunu yedim var ya. Bir dakika böyle canım gidip gidip doluyordu.
Helal.
Ölmüyordum.
Kanseri buradan alkışlamamız lazım.
Gel. Aa, dur bir de şey yapacaktım ben blok.
Lütfen saygı duruşu.
Sen şey yapıyor musun?
Ne?
Obsidian.
Hayır. Altınları hiç bakmadım.
Ben sana arkana attım en iyisini.
Küçük.
Bak birazcık daha gelişelim hemen şey anlamında.
Anladım.
Tamam artık gidelim.
Dur ben yemek yaptım şimdi biraz da blok yapayım.
Aynen, bende var var. Sen bu, yemek yap bir sürü.
Ah. Yap 14 tane var şimdi.
Bir sürü bak bir sürü. Çok az oğlum yemek.
Ben ne yapayım?
Bir sürü bak bir sürü.
Ama biftek.
Tamam. Ya Selim lütfen. O orange'lar ortadan da gelişiyor.
Ama
Gel gidiyoruz.
dur dur tamam. Yemeğin var değil mi?
Ben gidiyorum. Hadi gel. Gel gel gel.
Neredesin?
Gel şey yolundayım.
<laughs>
Adamın yayı varsa çok kötü ölürüm.
Bok yok. Neredesin?
Buraya niye gidiyor? He, ortaya gitmek için mi?
Buradan gideceğim. Ortaya yol var. Ha.
Tamam, anladım.
Adamlar da ortada ya.
Ortada vs atıp kazanırsak.
O saklanalım. Aa, adam öldü. Onlardan demir set ölmüştür büyük ihtimal.
Aynen.
Uç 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 uç.
İnşallah yayın yoktur inş. Amin. Sen gel gel göstereyim sana.
Şimdi nerede ben göremiyorum.
Neredesin?
Aha gördüm.
Neredesin?
Yolları kırılmış galiba.
Aa, ben gidiyorum onların. Neredesin sen? Kaan?
Hani neredesin oğlum ya? Diamond'ın orada. Diamond'a gel.
Diamond'dayım.
Diamond'a gel.
Buradayım bak.
Ortadaki Diamond'a gel.
Tamam bak. Buradayım. Arkanda.
Selim ortadaki Diamond.
Ben arkandayım.
Lan ortadaki Diamond.
Ben neredeyim?
Oğlum göremiyorum ben seni. Aa burası.
Aa, buradayım.
Aha buradasın.
Lag'dan.
Allah! Düşüyordum ha.
Mal. Sen kontrol et, ben gidiyorum.
Tamam, adamın bir şey yok. Adam sana bakıyor. Şu anda da bir şey yok. Havadan git, havadan git. Adam bakıyor, adam bakıyor. Adam düşecek şimdi sana.
Tamam.
Dur.
Acemi. Atlayalım. Dur, Golden Apple.
Adamın şeyi var. Dur dur. Ye. En iyisini.
En iyi. Oh dur. En iyisini de yedim.
Bismillah lan.
Abi. Allahu Ekber. Allah.
Oh.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ben kırıyorum. Kırdım.
Oyalıyorum. Cici.
Kırdım.
Cici 50.
GG.
<laughs> Adamları vuramıyorum. Nerede bunlar?
Yendik.
Victory.
Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Daha çok gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beğen tuşuna basın.
Yine beğeni.
Bye bye.
Görüşürüz.